Değerli halkımız, günlerdir tesadüfen gün ışığına çıkmış, daha bin bir örneği de gizli kalmış olan bir trajediyi konuşuyoruz. İsmailağa Cemaati denen tekkenin yasal kılıfa büründürülüp Eğitim Vakfı adı altında masumlaştırılmaya çalışılan Hiranur Vakfı'nın kurucu başkanı Yusuf Ziya Gümüşel'in öz kızını altı yaşındayken yirmi dokuz yaşındaki bir müridiyle evlendirmesini içimiz kan ağlayarak izliyoruz. Peki bu insan sefaleti şeyh kendi evladına, yavrucağa bu kötülüğü nasıl yaptı? Saygıdeğer halkımız, çünkü bunlar dördüncü tür yaratıklar. Ve bu şeyhin yaptığı yerel, tekil bir durumda değil. Türkiye'de bütün tekke ve zaviyelerde, yani bütün tarikat ve cemaatlerde, bütün ilahiyat fakültelerinde, bütün imam hatip okullarında, bütün din dersi kitaplarında anlatılan, öğretilen bu şeyhin yaptığından başka bir şey değil. Bu yılan yuvalarının hepsi yüz yıldan bu yana durup dinlenmeden santim santim laik cumhuriyetin altına oydular. Alayı da insanlığı orta çağ karanlığına mahkum edecek şeriat düzeninin savunucusudurlar. Ve bin dokuz yüz elliden beri iktidara gelen bütün A B D yapımı sermaye partileri de açıktan bu tekke ve zaviyelerle el ele, omuz omuza çalışmışlar, sonunda da Türkiye'yi bugünkü karanlık uçurumların içine yuvarlamışlardır. Ancak artık Türkiye toplumu biz kadınlar ve yavrularımız, ciğerparelerimiz, çocuklarımız için cehenneme dönüşmüştür. Erkekler de ahlaktan uzaklaşmakta, vicdanlarını ve insanlıklarını kaybetmektedirler. Halkın Kurtuluş Partisi olarak tüm amaçları laik cumhuriyeti yıkıp onun yerine IŞİD çizgisinde ortaçağcı bir din devleti kurmak olan bu kanunsuz din derebeyliklerinden biri olan İsmailağa Cemaati'nin hasbelkader patlamış olan rezaletini yargı, yargıya taşıdık. Biz bu suç duyurusunu yalnızca laikliğin gerçek savunucusu olan partimiz adına değil, vicdanı altı yaşındaki çocuğun istismarına dayanamayan milyonlarca vatandaşımız adına yaptık. Biz bu suç duyurusunu çocuklarımızın ve kadınlarımızın huzur içinde sağlıklı bir şekilde yaşamasının tek güvencesi olan anayasada belirtilen laiklik ilkesinin hayata geçirilerek bu tür yasa dışı yapılanmalara faaliyetlerinin durdurulması ve bunların toplum hayatından çıkarılması gerektiğini toplumun hafızasına yerleştirmek için yaptık. Bu gerici yılan yuvası yapılanmaların sorumluları ve bu yapılara ortamı yirmi yıldan bu yana en yoğun şekilde sağlayan A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkında silahlı örgüt kurma ve yönetme, silahlı örgüte yardım yataklık, insan ticareti, görevi kötüye kullanma, altı yüz yetmiş yedi sayılı tekke ve zaviyelerin kapatılması kanununa muhalefet suçlarını işledikleri için suç duyurusunda bulunduk.
Saygıdeğer halkımız, laiklik başta biz kadınlar ve yavrularımız olmak üzere tüm halkımız için ekmek kadar, su kadar değerlidir. Demokratik halk iktidarı mücadelesi veren partimizin kadın neferleri olarak türban şeriatın simgesidir. Şeriat kadının esareti, laiklik özgürlüğüdür çığlığımızı son soluğumuza kadar haykıracak ve mücadele edeceğiz. Ancak kendilerine laik cumhuriyeti koruma görevi verildiği için adı Cumhuriyet Savcısı olan Cumhuriyet Savcıları da suç duyurumuzun gereğini yapmalıdırlar. Yarın geç olmadan.